Uluslararası Savunuculuk Örgütü Global Citizen ve Avrupa Komisyonu Küresel Hedef, Geleceğimiz için Birleş konseri küresel televizyonlarda ve dijital olarak yayınlanan bir özel programla dünyaya birleşin mesajını verdi. Seyahat endüstrisi gelmiş geçmiş en büyük krizlerinden birinin ardından yaralarını sarmaya çalışıyor. Sektör, tüketicide Haziran ayı itibarıyla hareketlilik görüyor ve en iyi şekilde tüketicilerin korku ve endişelerini anlayıp onlara gidermeye odaklanıyor. Yapılan araştırmalar tüketicilerin pandemi sonrası seyahat planlarken en önemli endişesinin %40 ile otel odasında kalmak olduğunu ortaya koydu. Uçakta tuvalete gitmekten, otelde odadan korkuyoruz. Başka birilerinin kısa süre önce terk ettiği bir odaya girmek tüketiciyi endişelendiriyor. Hijyen standartlarının sürekli değişmesi, virüse ve temizliğe dair birbiriyle çelişen açıklamalar yapılması, otel olanaklarını kullanmak, otelde yemek yemekte öne çıkan endişeler arasında. Tüketicilerin uçak yolculuğuna dair endişeleri de çok. Uçuş zamanı ve yolcularla temas etmek, uçak tuvaletini kullanmak, güvenlikten geçmek, bavulları uçağa vermek de endişe edilen süreçlerin başında geliyor. Bu sene oteller, plajlar, denizler, havuzlar, eğlence yerleri, restoranlar, kafeler, barlar koronaya tahsis edilmiş vaziyette. Covid-19'da gel keyfim gel modunda. Korona tatilin keyfini mi çıkarıyor sorusunu gündeme taşıyan kim ve kimler? Maalesef önce kendisine saygısı olmayan, bana bir şey olmaz düşüncesinde olan kişiler ve dünyayı dize getiren virüsü oldu bittiye getirerek her şey normalmiş izlenimi veren siyasiler, yöneticiler. Korona sorunu bitti, ekonomi yoluna girdi demek kolay. IMF 20 büyük ekonomiyi pandemi sürecinde yaptığı mali destekler bazında sıraladı. Türkiye bu sıralamada sonuncu sırada yer aldı. Borçlarını ödeyemediği için temerrüde düşen Arjantin, Türkiye'nin 8 basamak üstünde yer alıyor. Dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasına girme hedefine hiç olmadığı kadar yakın olduğu belirtilen Türkiye, pandemi sürecinde attığı ekonomik teşvik adımlarıyla G20 ülkeleri arasında sonuncu oldu. Uluslararası Para Fonu'nun doğrudan bütçe kaynaklarını temel alarak yaptığı mali destek sıralamasında ABD, Japonya ve Almanya ilk 3 sırayı paylaşıyor. Buna karşın G20 ülkeleri arasında Türkiye sonuncu sırada yer alıyor.
Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Sosyal Koruma Kalkanı kapsamında 6.1 milyar TL'si aylık 1000 TL aile desteği, 10.6 milyar TL'si kısa çalışma ödeneği, 1.7 milyar TL'si nakdi ücret desteği, 2.1 milyar TL'si işsizlik ödeneği, toplam 20,5 milyar lira nakdi destek yapıldığını açıkladı. Veriler orta vadeli programda öngörülen gayri safi yurt içi hasılanın sadece %0.42'sine denk geliyor. Bu oranda Türkiye'yi 20. sıraya yerleştiriyor. Yaşanmakta olan işsizlik ve geçim sıkıntısı derdini hangi sıralamaya koyalım? Siyasiler bir telefonla Almanya'yı, İngiltere'yi ikna ederiz açıklaması yapıyor. Diğer taraftan İngiltere bu hafta sonu turizm koridorunun ayrıntılarını açıklayacak. İngilizler için karantinasız gidilip dönülebilecek ülkelerin yer alacağı koridorun bu yaz turizm sektörünün kaderini belirleyeceği yorumu yapılıyor. Fransa, İtalya, Belçika, Almanya, İspanya ve Yunanistan'ın yanı sıra Türkiye ve Dubai'nin de masada olduğu planda Portekiz'in son vaka artışları ile liste dışı kaldığı belirtiliyor. Peki turizmciler ne yapıyor? AB'yi suçlamak, Almanya'yı, İngiltere'yi suçlamak dışında ne yapıyor? Global Citizen ve Avrupa Komisyonu'nun hazırladığı etkinliklere birer video ile canlı yayın ile katılmak için dünyanın seçkin özel sektörleri, kurum ve kuruluşları sıraya girerken Türkiye'deki işletmeciler etkinlikleri karşıdan seyrediyor. Otelin videosunu çekip etkinliklere katılıp ve turist beklenen ülkeleri ikna etmeden, pandemi dönemine uygun tatil garantisi vermeden AB Komisyonu Başkanı küresel hedef geleceğimiz için birleşin derken dünya genelinde değişik etkinlikler düzenlerken sektörün ve sektörlerin sessiz kalması fırtına öncesi sessizlik olarak yorumlanabilir mi?